سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Amma ba'd. Kıymetli Müslümanlar, bugün inşallah sohbetimizin konusu musibetler karşısındaki tavrımız. Malum olduğu, içinde bulunduğumuz süreç gerçekten şiddetli musibetlere maruz kaldığımız bir süreç. Müslüman musibetler karşısında ne yapmalı, nasıl davranmalı, bunları inşallah zamanımız el verdiğince işlemeye çalışacağız. Rabbimiz Ankebut suresi ilk 3 ayet kerimesinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim hasiben nasu en yutreku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. İnsanlar yoksa iman ettik diyerek imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannettiler? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Yemin olsun ki biz sizden öncekilerini de imtihan ettik. فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Allahu Teala doğru söyleyenleri de amelleriyle, sözleriyle doğru davrananları da ve yalancıları da ortaya çıkaracaktır diyor. Yine Bakara suresinin 155, 156 ve 157. ayet kerimelerinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Yemin olsun ki burada birkaç tekitle söylüyor. Yani kesin, kesin, kesin sizi imtihan edeceğiz. Neyle imtihan edeceğiz? Bir şeyle minel havfi, korkudan birazla, vel cu'i, açlıkla, ve naksin minel emvali, mallardan eksiltmeyle, vel enfusi, ve kişilerin eksilmesiyle, ölümüyle, ve semerat, ve meyvelerle, ve beşşiris sabirin, sabredenleri müjdele diyor ayet-i kerime. Sabredenleri de şöyle ifade ediyor. Ellezine, onlar ki o sabır edenler nasıl kişilerdir? İze esabethum musibetun, onlara bir musibet geldiği zaman kalu inne lillah ve inne ileyhi raciun. Derler ki Biz Allah'tan geldik, tekrardan Allah'a döneceğiz derler. Buna istirca deniyor. İnsanların normalde başlarına gelen en ufak musibet sayılan, hoşlarına gitmeyen şeylerde bile bu sözü söylemeleri lazım. Bizde sanki adeten şöyle oldu. Bu sadece bir vefat haberi duyduğumuz zaman biz bunu söylüyoruz. Bunun için mi söylenir? Hayır, bunun için de söylenir. Ama başımıza gelen herhangi bir musibette bu sözü söyleyebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim. İşte istirca getiren kişiler, bu inançta olan kişiler, işte onlara Rablerinden salavat vardır ve rahmetun ve rahmet vardır ve ulaike humul muhtedun. İşte hidayete erdirilmiş olanlar da bunlardır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e iman eden Müslümanlar olarak biz Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği bütün sözlerin hak ve doğru olduğuna iman ederiz. Kesintisiz bir şekilde kesinlikle iman ederiz ki Rabbimizin verdiği her haber doğrudur ve haktır. Buna iman eden kişiler olarak Rabbimiz birkaç tane pekiştirme edatı getirerek gerçekten sizi kesin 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 imtihan edeceğiz diyor. Yani ey kulum, hazırlıklı ol. Sen imtihana çekileceksin. Peygamberlerin yolu, salat selam hepsinin üzerine olsun. Hepsinin yolunda peygamberler insanların en zekileri oldukları için fıtraten ve imtihanları da normalde diğer insanlardan daha şiddetli olur. Peygamber olmaları halinde bile böyle. Hani düşünelim, İbrahim Aleyhisselam ateşe atılma imtihanını geçirdi. İbrahim Aleyhisselam çocuğunu kesme imtihanını geçirdi. Kesme emri gelmişti, değil mi? Buna karşı ne yapacağını Rabbimiz imtihan etti kendisini. Hacer anamızla İsmail Aleyhisselam'ı, daha küçük bir bebekti İsmail Aleyhisselam, Mekke topraklarında kupkuru çöl bir yere bırakıp gitmekle imtihan edilmişti. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanı. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın keza öyle imtihanları var. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıkla imtihanı, Peygamber Aleyhisselam'ın, bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin bir sürü imtihanı olmuş. Öyle değil mi? Yani çocukluğundan itibaren anne babasını kaybediyor, yetim olarak büyüyor. Evlendikten sonra Sırayla kendisine bakan dedesi vefat ediyor, sonra amcası vefat ediyor, eşi vefat ediyor, çocukları vefat ediyor peş peşe. Yani bunlar gerçekten büyük imtihanlar. İşte biz peygamberlerin salat selam hepsinin üzerine olsun yolunda olan müminler olarak biz de imtihan edileceğiz. Rabbimiz bizi imtihan edecek. İmtihana karşı Müslümanca bir duruş sergilemek lazım. Gerçekten Müslümanca bir duruşu sergilememiz için de bizim Rabbimizin imtihanlar karşısında ne yapmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Rabbimiz ne emretmiş bize? Bunu sormamız ve öğrenmemiz lazım gerçekten. Hani <coughs> tutup da imtihanların geldiği zamanda bizim gerçekten duruşumuz bizim amellerimizle, bizim inancımızla alakalıdır. Gerçekten bu çok önemlidir. Yani o musibet geldiği zaman sen işte Rabbin seni asıl orada imtihan ediyor. Kendini orada göstermen lazım. Ne göstereceksen, neyi ifade edeceksen Rabbim bizleri orada görmek istiyor. Hani En'am suresinin 42 ve 43. ayet kerimelerini mealen söylemek istiyorum. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا اِلَى اُمَمٍ مِّنْ قَبْلِكَ diyor ayet-i kerimede. Yemin olsun ki biz senden önceki ümmetlere de peygamberler gönderdik. Onları şiddetli mallardan, canlardan imtihanlara çekmeyle, kötülüklerle imtihan ettik ki لَعَلَّهُمْ يَتَدَرَّعُونَ diyor ayet-i kerimede. Umulur ki onlar boyun eğerler. Allahu Teala'ya boyun eğerler ve zillet içerisinde Rablerine dönerler. Rablerine yöneliş içerisine girerler diyor. Velev ki onlara bu bizim şiddetli musibetlerimiz geldiği zaman keşke boyun eğselerdi diyor ayet-i kerimenin devamında. Fakat öyle yapmadılar. Ne oldu? وَلَاكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Onların kalpleri kas katı oldu. Kas katı oldu. İmtihanın ne olduğunu düşünmüyor. Yani Rabbim şu anda bana bir imtihan gönderdi. Ben bu imtihana karşı nasıl cevap vermeliyim diye bir düşünce yok. Hani daha önceki ümmetlerin de başlarına gelen çeşitli helak edilmeleri var. Çeşitli imtihan edilmeleri var. Onlar da ne diyorlardı? Onların çocukları mesela o musibetlere benzer musibetler geldiği zaman bu bir şey değildir ya, bizim atalarımızın da başına böyle şeyler geldi. Gelip geçicidir böyle şeyler deyip o şekilde avunuyorlardı.
İşte şeytanın bu tehlikesine, bu hilesine düşmemek lazım gerçekten. Yani gerçekten dünya yüzeyinde gelip geçer zamanla. Hiçbir şey kalıcı değil. Kullu nefsin zâikatul mevt diyor Rabbimiz. Yani her nefis sahibi, her nefis taşıyan şey, insan olsun, hayvan olsun, diğer canlılardan olsun ölümü tadacaktır. Yani dünyada deveran ediyor her şey. Gelen musibetler, gelen iyi zamanlar dönüp duruyor. Sürekli iyi de kalmıyor, sürekli kötü de kalmıyor. Bir imtihan sebebi olarak. İşte onlar da ne dediler? Ya bu gelip geçici bir şey, bizim atalarımızın başına da gelmişti diye kendilerini avuttular. Demediler ki bu bizim başımıza niye geliyor? Rabbimiz bizleri aslında şu anda imtihan ediyor demediler. Ve bu imtihanda Rabbimize yönelmemiz lazım düşüncesini akıllarına getirmediler. Kalpleri katılaşmıştı çünkü. Kalpler ne kadar katılaşırsa Allahu Teala'dan o kadar uzaklaşır. Müslümanın katı kalp sahibi olmaması lazım. Müslüman tamamen yumuşak bir kalbe, merhamete, şefkate sahip olması lazım. İşte ne dedi? Fakat onların kalpleri kaskatı kesildi, taş gibi oldu. Şeytan da onlara yapmakta olduklarını süslü gösterdi. Şeytan ne dedi? Evet ya, bunlar daha önce de geldi geçti. Mesela bizim şu anki virüs musibetimiz üzerinden düşünürsek, ya böyle bir hastalıktır. İnşallah bu da zaten insanlar, araştırmacılar, bilim adamları araştırıyorlar. Bir süre sonra onun da aşısı bulunur. Bundan da kurtulacağız. Kurtulacağız İnşallah, en kısa zamanda kurtuluruz ama şu sırada bizim bu musibet karşısında Rabbimize nasıl yöneldiğimizi Rabbimiz imtihan ediyor bizi aslında. Virüs bulaştığı zaman ülkemizde Allah rahmet eylesin, gerçekten son bir ayın içerisinde kaç tane ilim adamımız öldü bizim. İlimle iştigal eden, Allah onlara rahmet eylesin. Yani İslami ilimlerde uğraşan müderrislerimiz vefat etti. Bu virüsün bulaşması tutup da bize ölümün ne kadar yakın olduğunu aslında söylüyor. Ve virüsün dünyada olması bize ölümün ne kadar yakın olduğunu göstermesi lazım. Ama bizler bu fikre, bu düşünceye sahip olmuyoruz. Bu yönelişe sahip olmuyoruz. Hani Genelde bizim ülkemizdeki gördüğümüz düşünce, insanlar dilleriyle kelime-i şehadet getiriyorlar, iman ediyorlar elhamdülillah. Amel yönünden bayağı bir eksiğimiz var. Gerçekten eksiğimiz var. Ve genelde düşünce de şu. Yani bir şu işlerimi güçlerimi bir yoluna koyayım. Emekliliğe doğru sanki kendine bir ömür biçmiş gibi onlar da bittikten sonra haccımı da namazımı da ondan sonra başlar götürürüm diye bir düşünce var. Halbuki şu yaşadığımız süreç bir sürü yaşlı ve gencin ölümüne sebep oldu. Aslında her zaman yaşlılar ve gençler ölüyordu, çocuklar ölüyordu. Ama bu kadar gözümüzün önüne görünmüyordu. Şu anda bunların ölümü gözümüze daha çok görünüyor. Peki etrafımıza baktığımız zaman bu Rabbimizin istediği duruşu ne kadar sergiliyoruz diye kendi nefsimize başta bakarak ve sonra çevremize bakarak bir sorguladığımız zaman gerçekten Rabbimizin istediği duruşu maalesef sergileyemiyoruz. Niye? Allahu Teala En'am suresinde dedi, tedarra'u dedi. Zillet içinde boyun eğerek Allah'a yalvarıp yakarsaydılar dedi. Biz Allahu Teala'yı sanki bu virüs sürecinden çıkarmışız. Bizim virüsle alakalı sistemimiz şu, sanki adeta o hale gelmiş. Biz bilim adamlarına her şeyimizi bağlamışız. Bilim adamları inşallah bir an önce virüsü bulacaklar ve biz kurtulacağız. Peki Allahu Teala bu işin neresinde? Bizim beynimizin neresinde? Bizim düşüncelerimizin neresinde? Bu hakikaten ciddi bir meseledir. Onlar bulacaklar ama onlara bulduran da Rabbimiz olacak. Bu defa bulduran olarak tek ilahımız, yegane yaratıcımız Allahu Teala ise bizim en çok Allahu Teala'ya umut bağlamamız, en çok ondan istememiz, hatta en çok da değil, sadece ve sadece ondan istememiz, ondan yardım talep etmemiz gerekmiyor mu? Ama maalesef böyle değil. Ve bu ölümlerin sık yaşandığı süreçte daha çok ölümü hatırlayıp ya ben şuralarda yanlış yapıyorum, şu hareketlerimi düzenlemem lazım, bak hakikaten dün bir komşum öldü, yarın işte şu oldu, bu oldu diye düşünüp de hal ve hareketimizi düzelteceğimiz yerde hiçbir değişiklik olmadan devam ediyoruz. Yani bu şunu da gösteriyor aslında. Evet, ben şu anda yaşım 60-70'e geldiği zaman namaz kılmanın hesaplarını yapıyorum ama ben şu anda bu ölüm tehlikesi riskinde bile namaz kılmanın, oruç tutmanın, Rabbimin emirlerini yerine getirmenin hesabını yapmıyorsam Allahu Teala o yaşta da bunu bana nasip etmeyebilir. Allahu Teala yaşadığımız hayatın ölümünü bizlere nasip eder.
Bu çok önemli bir noktadır aslında. Nasıl? Yani biz gençliğimizi nerelerde tüketiyorsak Rabbimiz ölümümüzü de yaşlılığımızı da oralarda çürüttürebilir bize. Oralarda yaşattırabilir bize. Nasıl? Hani bir insan Allahu Teala'nın dininden habersiz bir şekilde keyfine göre yaşıyor. Nefsinin ve hevasının emirleri doğrultusunda yaşıyor diyelim. Bu insan ölümü, yani gençliğini çürüttü, ta o yaşa kadar geldi. O yaşa geldiği zaman da tabi istisnalar kaideyi bozmaz. Kalpleri ancak Allahu Teala bilir. Orasını biz bilemeyiz. O seviyeye geldikten sonra da bir ermiş gibi ölmesini beklemek biraz kendi kendini kandırmak olur. Nasıl ölmek istiyorsan öyle yaşamak gerekiyor. Nasıl ölmek istiyoruz biz? Rabbimin razı olduğu bir şekilde ölmek istiyoruz. O zaman Rabbimin razı olduğu bir hayatı sürmemiz lazım. O şekilde yaşamamız lazım. İlla ki ölüm bize göründükten sonra bir şeyler yapmamıza gerek yok. Yani şu anda ölüm zaten olduğu gibi meydanda. Normalde de meydandaydı ama biz onu görmezden geliyorduk. Şu anda meydanda ve biz değişikliği yapacaksak şu anda yapacağız. Yarına bırakmayacağız. Yarın virüs bulaşıp bizi öldürebilir. Veya her şeyi virüse endekslemiş durumdayız. Yarın trafiğe çıkıp kaza geçirip de ölebiliriz. Bir yerden düşüp de ölebiliriz. Kalbimiz anında durabilir. Öyle değil mi? Hani bunlar aklımızı başımıza almamız gereken noktalar. Tutup da sen kalbine bak, kalbe bak, biz şunu yapmasak da olur, bunu etmesek de olur diye diye kendimizi kandırıyoruz. Bunu da yapmasak da olur dediğimiz ameli Allahu Teala ileride bize nasip etmeyebilir. Bu tehlike her zaman geçerlidir. Yani şu anda ben bunu yapmıyorum ama kalbim temiz. Bununla kendini avutuyorsun da yarın bu ameli yapacağının garantisi nasıl? Allahu Teala sana o ameli nasip etmeyebilir. Gençliğinde bir gün oruç tutmuyorsun. Tutmadın. Ve işte yaşlandığımda tutarım dedin. Allahu Teala sana bir hastalık verir. İmtihan olarak bir misalen bir şeker hastalığı verir. İstesen de o orucu tutamazsın artık.
Ama sen sağlıklıyken onu tutmuşsan, Rabbine olan sözünü yerine getirmişsen, Allahu Teala zaten o hastalığı verdikten sonra da senin ne yapacağını bilir. O hastalığı vermeden önce de bilir, verdikten sonra da bilir zaten Allahu Teala. Burada geçen gün okuduğum bir anekdotu paylaşmak istiyorum. Cüneyd-i Bağdadi rahimehullah'a soruluyor. Diyor ki, deniliyor ki kendisine, üzerimize inen belaların, musibetlerin gazap olarak mı, yoksa günahlarımıza kefaret olarak mı, yoksa bizim amel olarak seviyemizi yükseltmek için mi indiğini nereden bileceğiz? Bakın gerçekten önemli bir soru. Üzerimize belalar iniyor şu anda. Her zaman iniyor ama şu anda biraz daha şiddetli belalar iniyor. Diyelim bu koronavirüs belası. Bu acaba Allahu Teala'dan bir gazap olarak mı bize iniyor? Üç şey. Acaba bir gazap olarak mı iniyor? İkincisi, acaba günahlarımıza kefaret etmek istiyor Allahu Teala. Bunun için mi indiriyor? Veya üçüncüsü, biz salih amel işleyen kişileriz de Rabbimiz bizim cennetteki derecelerimizi yükseltmek için mi bu belaları bize indiriyor diye soruyorlar. Bunu nereden anlayacağız diyorlar. O da şöyle cevap veriyor. Diyor ki, belayla karşılaştığın zaman sen onu nasıl karşıladıysan senin başına inen musibet de ona göredir. Nasıl? Eğer sen başına inen bu belayı gazap ve öfkeyle karşılamışsan, yani daha bir sinirleniyorsun, Rabbim nedir bunu başımıza bela ettin, bu dünyanın başına dışarı çıkamıyoruz, maskesiz gezemiyoruz, para kazanamıyoruz, şunu edemiyoruz, bunu edemiyoruz. Öfkeli ve gazaplı bir şekildesin. Allah yaratanına asi oluyorsun değil mi? Eğer sen bunu gazapla karşıladıysan bu inen bela, musibet sana Allah'ın bir gazabıdır. Cüneyd-i Bağdadi böyle söylüyor. Birincisi bu. İkincisi, eğer bu gelen belayı, musibeti sen tövbe ve istiğfarla karşılamışsan, tövbe ve istiğfarla karşılamışsan, başımıza bu bela indi. Ya Rab günahlarımızı affet, biz günahkarız. Belalar ve musibetler bizim işlediğimiz günahlardan dolayı iniyor Rabbimiz diye tövbe ve istiğfara sarıldıysanız fehuve keffaretun diyor Cüneyd-i Bağdadi. İşte bu inen musibet kefaret için inmiştir size. Günahlarınıza kefaret için inmiştir. Allahu Teala bu şekilde günahlarınızı bağışlayacak. Tövbe ve istiğfar ettiğiniz sürece Allahu Teala günahlarınızı bağışlayacak. Bakın.
Üçüncüsü ve sonuncusu da ne diyor? Eğer sen inen bu musibeti Allah'ın emri, kazası, kaderi olarak karşılamışsan ve kaza ve kaderine razı olarak karşılamışsan hiçbir şey Allahu Teala'nın izni olmadan olmaz. Bu başımıza gelen musibet de Rabbimizin bir emridir. Emrine binaen gelmiştir. Rabbimiz bizi imtihan edecek. Biz Rabbimizin her emrine razıyız diye karşıladıysan diyor Cüneyd-i Bağdadi rahimehullah, fehuve ref'u derecatin diyor. İşte bu da dereceleri yükseltmek için olduğuna delildir diyor. Şimdi bu üç tane maddeyi sıraladık. Ya öfkeyle karşılayacağız, değil mi? Bu bize gazap olarak geldiğinin delili aynı zamanda. Ya tövbe ve istiğfarla karşılayacağız. Bu nedir? Bu günahlarımıza kefaret olmasını sağlıyor aynı zamanda. Ya da rıza ile karşılayacağız. Müslümanın haline şaşılır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde. Nasıl? Ve diyor bu sadece Müslüman için geçerli, mümin için geçerlidir. Başka kimseye değil. Onun başına bir nimet, bir musibet geldiği zaman sabreder, ecir kazanır. Onun üzerine bir nimet indiğinde şükreder, gene ecir kazanır. İşte burada da böyle. Öfke olarak karşıladıysak bu bir gazaptır aslında bize. Allah-u Teala'nın gazabıdır. İkincisi, eğer tövbe ve istiğfarla karşıladıysak biz habire tövbe ve istiğfar ediyoruz. Günahlarımız aklımıza geliyor. Rabbimizden bağışlanma diliyorsak bu günahlarımıza kefarettir. Eğer kaza ve kadere tamamen teslim olmuş bir kalple ancak Rabbimizin yazdıkları bize isabet eder deyip yolumuza devam ediyorsak bu nedir? O zaman derecelerimizin yükseltilmesi için bizlere indirilmiş olduğunu gösterir diyor Cüneyd-i Bağdadi rahimehullah. İşte bu son verdiğimiz misale göre kendimizi ölçüp tartabiliriz aslında. Acaba biz bu kategorilerin hangisine giriyoruz? Biz gadap edenlerin tarafında mıyız maazallah, veya tövbe istiğfara mı sarılıyoruz, veya kaza ve kadere rıza olarak mı karşılıyoruz? Bunu gerçekten ciddi ciddi düşünmemiz lazım. Ya ben gazaplanmıyorum deyip de işin içinden çıkmak kolay. Ama bu inen musibetler bize Rabbimizi hatırlatmıyor, onun yoluna girmemize sebep olmuyorsa bu aslında başlı başına ciddi bir sıkıntıdır. İşte biz Müslümanlar olarak gerçekten Allahu Teala'nın emrine uygun yaşamak zorundayız. Rabbimizin izni ve emri olmadan bir yaprak dahi dalından düşmüyorsa inen musibetler de bizim imtihanımızdır. Ve bizim onu nasıl karşıladığımız bizim ahiretteki yaşantımıza sebep olacak. Ona sebep olacak. Yani Allah'a asi olduysan cehenneme götürecek maazallah. Yok. Allah-u Teala'nın istediği bir duruşu sergilediysen inşallah cennet ve nimetlere girmeye vesile olacak. İşte burada Amener Resulü'nün Bakara suresinin son ayetleri, bunu da sürekli okumamız lazım aslında. Ne diyordu? Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ve ahtâ'nâ. Rabbimiz biz unutursak veya yanılırsak, yanılarak bir şey yaparsak bizleri bundan dolayı sorumlu tutma. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Rabbimiz bizden öncekilere yüklediğin büyük şiddetli sorumlulukları, belaları bizim üzerimize yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Rabbimiz gücümüzün yetmeyeceği şeyleri bize yükleme. Wa'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin diyor. Amin inşallah. Bizleri affet, bizleri bağışla, bizlere merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın, sahibimizsin. Kafir kavme karşı da bizlere yardım et diye dua ediyoruz. Amener Resulü de. Rabbimiz bu inanç ve düşüncede yaşayıp bu inanç ve düşüncede ölmeyi bizlere nasip etsin. Gerçekten Allahu Teala'nın istediği duruşu sergilemek imtihanın en önemli noktası. Bunu bir an için aklımızdan çıkarmadan imtihana ne cevap verdiğimizi kendi kendimize sormamız lazım. Rabbim hepinizden razı olsun. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.